Cityscape Gayrimenkul Fuarı'ndayız. E, D A P Yapı standındayız. Yanımızda Emlak Konut Genel Müdürü Murat Kurum var. Fuarla ilgili değerlendirmelerini alacağız. Murat Bey merhaba, Cityscape Fuarı'ndayız.
Merhabalar.
İlk günümüz bugün. D A P Yapı standındayız. E, projenizi Orta Doğulu, İstmarina projenizi Orta Doğu'nun yatırımcısına e, görücüye çıkarıyorsunuz burada. E, nasıl bir hedefiniz var? Kısaca bir değerlendirme rica ediyorum.
Evet. Ee, çok teşekkür ederiz. E, açıkçası buradaki hedefimiz ülkemizi e, tanıtmak özet olarak. E, burada şu an yüz on ülkeden otuz beş bin e, üzerinde bir katılımcı var, yatırımcı var. E, biz de ülkemizi otuz iki projeyle burada temsil ediyoruz. Bu projelerin bir kısmı da emlak konut projeleri. E, dolayısıyla hem ülkemizdeki gayrimenkul sektörü adına hem ülkemiz adına bir turizm faaliyeti, gayrimenkul sektörü adına bir tanıtım faaliyeti olarak biz de buradayız. Ee, İstmarina projemizin ikinci etabının lansmanını e, hep birlikte burada beraber gerçekleştirdik.
Evet, İstmarina projesi kısa dönemde iyi bir satış grafiği gösterdi. E, bu satıştaki yabancı payı ne kadardı bugüne kadar olan satışlarda?
Bizim şöyle projelerimizde genelde yüzde on ila yirmi arasında bir yabancıya satış, e, bu mülk edinme yasasıyla birlikte e, bu oranlarda bir satış gerçekleştiriyoruz. Burada da yüzde on mertebelerinde diyebiliriz. E, bu pro-, proje e, bitiminde aşabilir. E, çünkü hakikaten e, yatırımcıların, Orta Doğu yatırımcılarının, e, İstanbul aşığı insanların e, seveceği bir lokasyon. E, dolayısıyla e, proje süreç içerisinde e, bu yabancıya satış hızı artabilir. Ama yüzde on ila yirmi arasında e, olur diye düşünüyoruz.
İkinci etapın lansmanını burada yaptınız. Ee, sanıyorum önümüzdeki dönemki hedefiniz daha yüksek yabancı yatırımcı için, değil mi?
Tabii artık Türkiye hakikaten dünyayla böyle e, birleşen, e, global dünya içerisinde bir değeri olan e, bir ülke haline geldi. İstanbul e, parlayan bir yıldız oldu. Yani e, İstanbul artık kendi içinde değil, hakikaten komşularıyla, işte yakın Avrupa'yla, Orta Doğu'yla e, birlikte hareket eden, finansın bu bölgedeki kalbi diyebileceğimiz ki biliyorsunuz Uluslararası Finans Merkezi inşaatında e, hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Dolayısıyla e, bu fuar ve bunun gibi fuarlar ülkemiz adına, gayrimenkul sektörü adına çok önemli. Biz de bu buralara katılmaya çalışıyoruz.
Evet, Emlak Konut olarak da bir etkinliğiniz olacak fuarla ilgili. Biraz önce basın toplantısında da bahsettiniz. Kısaca açar mısınız bize bu etkinliğinizden?
Bu Emlak Days, Emlak Günleri adında e, bir toplantı organize ettik. E, bu toplantıya emlak konuta ve gayrimenkul sektörüne yatırım yapmış Bugüne kadar ne kadar yatırımcı varsa bunların hepsini davet ettik ve iki gün İstanbul'da bunları misafir edeceğiz. Bu misafirlikte e, program dahilinde e, şantiyelerimizin gezisi, gayrimenkul sektörüyle ilgili bilgiler, şirketi tanıtır bilgiler e, olacak ve hakikaten ne yapıyoruz? E, İstanbul nasıl bir yer? Bazı yatırımcılar İstanbul'u veya İstanbul'da yaptığımız projelerin yerlerini çok bilmiyorlar. E, dolayısıyla hem sektörümüz adına yine e, bir turizm faaliyeti diyebiliriz. Ama bu çok önemli. Bunları düzenli olarak yapmayı düşünüyoruz her, her yıl. E, o yüzden önümüzdeki yıllarda da bu daha da büyüyerek devam edecek diye düşünüyoruz.
Evet, kısa bir soru da emlak konutla ilgili olsun. Bu yılki hedefiniz nedir? Ee, nasıl gerçekleşiyor? Y- yılın bitmesine son üç ay kaldı. Hedef değerlendirmenizi alalım.
Bizim bu sene yaptığımız ihalelerin cirosuna bakacak olursak biz geçen senenin üstüne çıkmış durumdayız. Ama şu an e, ilanda iki tane hasılat paylaşım projemiz var. Bir tane daha gelecek. Onun dışında da e, iki tane orta ve e, alt gelire yakın e, diyebileceğimiz e, kişilere hitap edecek, vatandaşlarımıza hitap edecek projeler yapıyoruz. Onlar da yıl sonu itibariyle inşallah ihaleleri yapılmış, satışa çıkıyor.
Hangi bölgelerde bunlar?
Bunlar e, Başakşehir, Ayazma, Isparta Kule, Gebze, e, Körfez, e, dört tane proje hazırlıyoruz. Bunlardan en az ikisini çıkmayı hedefliyoruz. Bunlar da orta gelirliğe hitap, hitap eden projeler olacak. Onun dışında da en az üç tane hasılat paylaşımı hazır ihaleye sunduk. Bir tane daha sunma durumumuz var. Ee, bunun dışında koyduğumuz hedeflere, hedefler doğrultusunda çalışıyoruz ve onları da inşallah yıl sonu yakalayacağız diye ümit ediyoruz.
Peki Murat Bey, genel anlamda yüzde yirmi gibi bir geriye gidiş var sektörde biliyorsunuz son raporlara göre. Ee, önümüzdeki yılı nasıl görüyorsunuz? Bu yıl nasıl geçecek? Kısa bir sektör değerlendirmesi de rica edelim sizden.
Valla biz, biz açıkçası bunlara katılmıyoruz. Yani bir gerilemeye e, olduğuna e, inanmıyorum da katılmıyorum da. E, yani bu dediğim gibi yaptığınız iş ve projeyle alakalı. Yaptığınız e, proje doğru bir proje ise, konum doğru bir konumsa e, bunun başarılı olmaması için hiçbir neden yok. Yani biz, biz açıkçası o noktada sıkıntı çekmiyoruz. E, ki bu tarz projelerin de ben çekeceğini düşünmüyorum açıkçası. E, ben bu sektörün, e, milli gelirin büyümesiyle paralel e, büyüyeceğini düşünüyorum. E, önümüzdeki yıllarda da e, yine e, büyüme artarak devam eder diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.